Selamlar, Mevzular Açık Mikrofon'un son bölümü üzerine Twitter'da gündem alan ırkçı Cüneyt hashtagini konuşuyoruz bugün. Öncelikle Cüneyt Özdemir'e neden ırkçı denildiğine gelin bir göz atalım. Evet, Zeki Bahçe ekranda gördüğünüz tweet'i atıp ek olarak altına şu videoyu koymuş.
Herkesin artık basını terk ettiğini söyledim. Bununla alakası yok ki. Kötü örnek, kötü örnek örnek sayılmaz ki.
Eyvallah, bir tek abi nereyi tutsan, tamam nereyi tutsan elinde kalan bir sistemin ortasındayız. Şimdi basın ve ilan kurumu şu anda çok güçlendi değil mi? Basın ilan kurumu.
Tabii şu yasayla daha da
Basın ilan kurumunun başında kim var? Kim olmalı? Duayen bir gazeteci olmalı değil mi? Uğur Dündar olmalı mesela. Yıllarını gazeteye vermiş.
Ben bundan farklı bir şey söylemedim.
Ya da ya da farklı bir yani şey hükümeti destekleyen bir basın organından da bir gazeteci olmalı. Ben mesela gitsem Diyanet İşleri Başkanı olsam, ben bir fetva versem bana derler ki sen kimsin kardeşim? Gazetecilik okumuşsun. Yıllardır gazetecilik yapıyorsun.
E işte bunu söylüyorum. Sosyal medyanın bu eksiği var diyorum.
Ama dur bak, basın ilan kurumunun başında şu anda Sayın Cavit Erkılınç var. Belki adını ilk kez duyuyorsunuz. Ben hiç tanışmadım kendisiyle. Kendisi altmış bir doğumlu. Orta öğrenimini İstanbul İmam Hatip Lisesi'nde yapıyor. Lisans eğitimi Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi mezunu.
<laughs> Allah kabul etsin.
Buradan önce Okan Bayülgen orada bulunan influencer arkadaşlara kamuoyu üzerinde büyük bir etkiye sahip olduklarını ama bu arkadaşların bu alan üzerine eğitim almadıklarını, yani profesyonel olmadıklarını, profesyonel olmayan kişilerin kamuoyu üzerinde bu denli etkiye sahip olmasını tehlikeli bulduğunu söylüyor. Cüneyt Özdemir ise şu anda basın ilan kurumunun başında bulunan kişinin de ilahiyat mezunu olduğunu, yani gazetecilik üzerine eğitim almadığını söylüyor. Ama Aktrol Zeki abimiz videonun sadece burasını alıp bu nasıl bir yaklaşımdır Cüneyt Özdemir, İlahiyat Fakültesi okuyanlar basın ilanda yöneticilik yapamaz mı? Diyerek bir tweet paylaşıyor. Yapamaz kardeşim. İlahiyat mezunu adamın bu denli önemli bir mevkide ne işi var? Ki burada Cüneyt Özdemir sırf ilahiyat mezunu diye değil, gazetecilik mezunu değil diye böyle bir şeyden bahsediyor. Ne kadar seviyorsunuz ya konuları çarpıtmayı. Ama ırkçı Cüneyt, sen insanlara hedef göstermeyi seversin, eski alışkanlığın diye de eklemiş bir de sonuna. Sanki kendisinin şu anda yaptığı farklı bir şeymiş gibi. Evet, Cüneyt Özdemir de bir yanıt vermiş tabii ki bu konuda. Ona da bir göz atalım hemen. Zeki Bahçe'nin ırkçı demesinin üzerinde durmuş haklı olarak. Gerçekten çok ilginç. İmam Hatip'in ırkla alakası ne? Tabii ki dostlarım, bu adam bu kadar salak değil. Bu adamın tek amacı arkasına rüzgar almak ve konuları çarpıtmak. Yani diğer bir deyimle algıyı oynamak. Bu adamın istediği insanların programda konuşulanlar üzerine düşünmesine fırsat vermeden bir yaygara koparmak ve insanların aklına saçma salak düşünceler sokmak. İşe yarıyor mu? Yaramış arkadaş. Twitter topiklerine göz attığımda gündemde ırkçı Cüneyt başlığını görüyorsam işe yaramış demektir. Neticede sadece bu adamın attığı tweetle topik olmadı bu başlık. Üzücü olan da bu zaten dostlarım. İnsanların bu kadar uçuk ve alakasız bir hedef göstermeye dahi inanması. Kimse çıkıp lan oğlum İmam Hatip'le ırk ne alaka A Q dememiş, aksine destek vermişler. Yok bilmem kaç senesinde şehit Yasin Mür'ün annesine oğlunuz IŞİD'ci miydi falan diye sormuş. Ulan gündemde ölen bir asker var ve terör örgütüyle alakalı olduğu biliniyor. Adam da haber spikeri olarak oğlunuzun IŞİD'le bir alakası var mıydı diye sormuş annesine. Çünkü yapması gereken bu. Çünkü adamın kamuoyu adına bilgi alması gerekiyor.
Evet. Yani gerçekten e, bu konunun bu kadar gündem olması garip geldi bana. E, halkın da bu kadar çarptırılmaya açık olması, yani yeni gördüğümüz bir şey değil ama hala daha garip geliyor bana. Benim düşüncelerim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, fikirlerinizi yorumlarla belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.